Roblox'un kapandığı bu zamanlarda herkes buna dönüştü. Ve ben de bugün V P N'siz Roblox'a girmeye çalıştım. Ama baktım Roblox'a girilmiyor ki, aklıma bir çözüm yolu geldi. Çakma Roblox oyunları oynamak.
Zor!
Ama bu nasıl bir Roblox oğlum? Hop hop ananı Hop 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 hop.
Ben ne yapayım seni?
Bak şimdi size bir taktik yapacağım. Buradan gitmek yerine buradan gideceğim. Yaptım. İnanmıyorum, çift zıplama varmış.
Oha, ne diyor?
Ben niye kediyim lan? Hani şu babaanne oyunundaki bir kedi var ya. Bir dakika. Ben şu an oyum galiba. Hop hop. Eski parkur prosu prolardan kim kaldı lan? Anın. Oğlum burada bu nece lan bu?
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
Bu tip ne la böyle? Allah aşkına. <laughs> Şu ne ya? <laughs> Ha, bu birazcık zormuştur. Ben Adidas logosunu bilmiyorum. Bu mu? Doğru doğru bildim. Hangisidir? İkisi de aynı. Şu. Ananı yanlış.
Oha ya! Oha!
Aa! Başkalarıyla oynuyorum. Oha!
Oha!
Yay! Ben beş yaşında biriyim. Evet. Bu kadar.
Aynen.
Bitti mi? Aa, para. Para ver, para. Ver ver ver. Tamam, ben bir sırt roketi istiyorum aga. Alamıyorum tüh. Hiçbirini alamıyorum. Bu arada tipim de güzelmiş ha. Oha, çok eğlenceli bir açılış. Bu ne? Çok iyi. <laughs> Ay hiç açılma. Aa, aha. Squid Game.
Öyle mi olmuş kanka?
Dur. Vur.
Hey maşallah.
E herkes öldü oğlum. Ya çekil. Ya çık. Ya ben sonuncu oldum. Ya hareket bile etmedim. Oğlum bu ne yazıyor? Ne yazıyor lan burada? Aa, kafa geliyor.
Bu neyin kafası ya şimdi?
Sapık gibi kovalıyor beni.